E bunlar tekerleme okuyan berberler.
Tekerleme okuyan berber mi? O ne be?
Amirim sizden önce Hayati komiserim varken bu iki arkadaş yine ifade vermeye gelmişlerdi. Sürekli tekerleme okumuşlardı.
Bahadır amirim ne tekerlemesi? Biz o gün derdimizi anlatmıştık. Tekerleme falan okumamıştık.
Ha, iyi, tamam tamam. Yalnız bana bakın. Bir tane uyaklı cümle duyarsam tıkarım içeri ikinizi de.
Yok yok amirim, uyak muyak yok. Ya zaten bizim problemimiz bu sefer çok büyük.
Niye geldiniz?
Ya anlatacağız da biraz baştan alsak olur mu? Karışık.
E anlatın bakalım.
Lan Bahadır! Oğlum ben dururken sana ne oluyor?
Ama bana kızma hayatım.
Lan, lan bana bak bak. Ha tamam, onu, onu hatırlattığın iyi oldu. Tamam tamam. Ee, çabuk anlatın çabuk. İşim gücüm var, düğüne yetişeceğim hadi.
Tabii, tabii komiserim. Şimdi bizim dükkanda elektrik kesildi. Karanlıkta oturuyoruz. Otur, otur, otur. Ya dedim Feridun bu böyle olmaz. Bari bir mum yakalım. E dedim bizde mum var mı? Şurada kutuda var dedi. Ya dedim biz o mumları alalı ta ne zaman ne kadar zaman oldu. O kutuda kalan olsa olsa bir mumdur.
İki mumdur.
Üç mumdur.
Dört mumdur.
On dört mumdur, bana bir vade doldur. Bu ne güzel.
Bahadır sen kendine geleceksin mi yoksa seni ben kendine getireyim mi oğlum? He? Ulan daha önce gelmişsiniz tekerlemeyle benden önceki adamın hayatını kaydırmışsınız. Şimdi türkülerle potpourri yapmaya mı geldiniz buraya?
Yok komiserim öyle bir şey olabilir mi?
Devam et hadi.
Ha. Karanlıkta biz otururken ya çekmez çekmez canım süt çekti. Ocağa süt koydum. Da karanlıkta kaynadığını fark edemedik. Ya bardağa koydum, sütü içtim, dilim yandı. Ah, amanın amanın.
Bahçede gülüm kaldı.
Kız sana hayranım.
Ne kız amirim biz? Ya burada derdimizi anlatıyoruz, siz kız falan diyorsunuz bize.
Ne derdi oğlum? Ne derdi? Sen ne diyorsun? Süt içmiş, dili yanmış, döküldü, kilim yanmış. Bu, bu mu derdi?
Ben kilimde değilim, amanın amanın, bahçede gülüm kaldı.
E bu da bunun devamı.
Ya alay mı ediyorsunuz? Dert anlatıyorsunuz siz. Vallahi biz de alay ediyorsunuz amirim ya.
Oğlum hadi derdin bahçede gülün kaldı bu mu? Kalsın ya.
Evet ama bahçesindeki güllerin toplanması gerekiyormuş. Toplanmayınca ona sinirlendi Feridun. Bir de o e, sütün dökülüp de yaktığı kilim annesinden yadigar. Şimdi onun yanması da aile içinde bir problem olacak dedi. E bir de memleketindeki bahçesinde güller toplanmayınca kalınca Feridun iyice üzüldü.
Ha siz toplayacaktınız yani ona üzüldü.
Tabii annem reçel yapacaktı. Ben ona üzüldüm amirim.
Üzülünce de garibim tutturdu. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim.
Yo bir tek annesini özlememiştir o.
Hem annemi hem babamı ben köyümü özledim.
Babamın bir atı olsa binse de gelse.
Bahadır, senin babayın atına binerim bak. Araya girip durma.
Ulan oğlum sizin bu anlattıklarınız türkü ya.
Ben hiç böyle bir türkü duymadım komiserim. Sen?
Ben türkü dinlemem ya.
E, tamam, tamam. Sen köyünü özledin. Sonra, sonra.
Baktım bu kadar üzülüyor, dertleniyor. Ya dedim tamam, tamam kalk gidelim memleketine o zaman. Sen üzülme dedik, sözleştik Feridun'la.
Tamam güzel. Senin memleket neresi?
Diyarbakır güzel bağlar.
Hanım eylo. La Bahadır! Lan oğlum coşmasana İbo Show'a katılmış ünlü gibi. Tamam lan sana sormuyorum. Senin memleket nere?
Vardar Ovası.
Hiç şaşırmadım. Tabii niye şaşırayım? Annen oralı mı senin?
Yok, babam oralı.
Lan karıştırma şimdi babanı. Annen nerede annen?
Urfa'nın etrafı.
Dumanlı dağlar.
Evet evet işte o duman dağlarının oraya gidelim dedik. Kalk gidelim Urfa'ya gidelim. Sözleştik Feridun'la gideceğiz diye.
Tabii sabah ben bunu aradım, dedi bekliyorum.
İbrahim nerede bekliyordun?
Ada sahillerinde bekliyorum.
Oğlum gidin artık şu Urfa'ya. Hadi.
Gidemedik.
Niye gidemedik?
Urfa'ya paşa gelmiş.
Ya niye paşa gelmiş Urfa'ya?
Tahta temaşa gelmiş.
Lan oğlum gelsin size ne, size ne?
Merkez kapalıydı, giremedik şehre efendim. Onun köyüne gitmek için de başka bir yoldan gitmemiz gerekti ama yani.
Şimdi merkezden giremeyince köye nasıl gideceğim ben bilmediğim için benim bir tane akrabam vardı. Civan, ben onu aradım. Dedim nasıl gidiliyor, tarif etti bana. Ha. Civan'ım var mı bir isteğin dedim. Oltu taşı dedi.
Oltu taşı.
Hı.
Bulabildiniz mi taşı?
İndim dereye taş bulamadım.
Kendime göre eş bulamadım. Kusura bakmayın komiserim, özür diliyorum.
Güzel kardeşim. Oğlum, evladım. Şimdi bak oltu taşı dediğin derede bulunmaz. Bulabildiniz mi taşı?
Yok bulamadım ama ben onu taşsız bırakır mıyım ya?
Bulamadınız mı?
<laughs> Buldum taşları.
Hangi taşları?
Bursa'nın ufak tefek taşları.
Civan'ı arasaydın, Civan'ı. Aradın mı Civan'ı?
Aradım aradım.
Ha, ne dedin?
Arabaya taş koydum civanım, ben bu yola baş koydum dedim.
Bak yemin ediyorum. Folklorik bir kabusun içindeyim. Çıkamıyorum da buradan ya. Ne olur şu arabaya binin. Gidin Urfa'ya, gidin. Hadi.
Arabaya bindik, arabaya bindik. Amirim kontağı da çalıştırdık. Sonra haberler başladı radyoda birden. Zamlar, mamlar, benzin derken kontağı kapattık, indik.
Dedik bu böyle olmaz, gidemeyiz yani, astarı yüzünden pahalı. Trenle gidelim dedik. Gittik tren istasyonuna. Ee, istasyon şefini bulduk, sorduk. Ya şefim dedik, tren ne zaman gelir?
Ne dediler?
İstasyon şefi şöyle bir ufka baktı, baktı, baktı ve dedi ki...
Bakalım hangi yöremizden bir türkü geliyor.
Tren gelir, hoş gelir, lüm lüm lümü lümü ley.
Onun odaları da boş gelir.
Odaları boş gelir, lümü lümü güzel gel bize.
Vallahi odalar boştu amirim. Nereden bildiniz ya?
E işte abdala malum olur diye.
Ben sonra işte anamla babamla kardeşlerime sarıldım. Bir güzel hasret giderdim.
Ha, güller kurumuş mu güller?
Ya güller kurumuştu. Tarlaya bir şey olmuş. Ben döndüm anneme ne yaptın tarlaya dedim. Dedi tarlaya ektim soğan, bitmedi yedi doğan.
Doğan! Doğan kim lan? Doğan kim?
Kuş komiserim, kuş. Bunlar nasıl sorular Bahadır amirim?
Ne? Ne? Senin verdiğin cevaplar süper mantıklı. Bana gelince bunlar nasıl sorular öyle mi?
Ya komiserim kusura bakmayın da bu sefer yani Doğan'ın kuş olduğunu ben bile anladım ya.
Bana ne lan? He? Bana ne kuştu? Siz niye geldiniz oğlum buraya? He? Olayınız ne sizin olayınız? Suç ne? Ne oldu? Ne sebeple? Bir dakika lan. Sizin bu anlattığınız olaylar ne zaman oldu bu arada? He? Siz Urfa'ya ne vakitler gittiniz tam olarak?
Bugün günlerden salı mı?
Çarşamba.
Geçen sene oldu olay.
Vallahi ben artık merak ediyorum ya. Ne olacak? Yani bu delilik bir yere bağlanacak herhalde. Bağlanmalı. Sonra ne oldu?
Sonra işte biz o tarladaki konakta kalmaya başladık Feridun'la ama bir de ne görelim?
Çift jandarma geliyor kaymakam konağından.
Komiserim, jandarma, kaymakam. Yavaş yavaş olay çözülüyor gibi.
Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Ben de hissediyorum. Niye geliyormuş o çift jandarma?
İşte dediler bu konakta dediler bir problem var.
Ha, neymiş problem? Ne dediler?
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman dediler.
Ne diyor?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.